Bir anasını sikeceğim bu botun he. Ya amına bu ne? Lan siktir git amına koyayım şuradan. Hit boost oluyor. Ya.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Ece.
Özledim ama söyleyemiyorum.
Tam tut. Lan mağaraya atlar.
Her detayın aklımda, unutmam
Ananı sikeyim ben kanka acil gel.
Celel'in.
asla.
Celal abi zarar.
Çok içtim önümü göremiyorum.
Buradayım. Bir daha, bir daha geldi.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi.
Anında anında.
Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi.
Biri daha öldü. Toplayın.
Ne arayan var ne soran var senden sonra beni.
Gördüm. Biri
Galiba bilememişim senin kıymetini.
Buradayım. Arkadan çekin ki.
Ama Allah var seni çok özledim. Daha dur anlatma, doluyor gözlerim.
Ahmet Çiğ Ahmet.
Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim.
Belli kanka zaten hitleri bu adamın sağlam belli oluyor.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Bak W S.
Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum.
Ali Efe ne kanka? Böyle bir isim mi olur?
Ya bilmiyorum, Rose P P diye bir tane hesabı vardı da.
Değil mi? Aynen. İsmini Cabbar koysan daha
Adezz. Adezz vur, altı yüz on dokuza vur. Vur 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 vur. Tara bu çocuktan iki tane enk çıktı dün. Vurur musun Adezz? Velocity açıyor bu çocuk. İki tane enk çıktı bundan. Artı R dördünü aldım Adezz. Vur Adezz.
Ben vuruyorum, R dörtle vuruyorum.
Neredesin Pango?
Arındıracağım.
Üzgünüm üzgünüm cidden üzdüm mü tükülüm. Birden uyandım mutluyum, senden bunaldım haklıyım. Hiç susar mıyım, tek kural güven, dip sulardayım. Hiç çıkarma git kuşkular büyük, hiç güvenmedik omuzlarda yük, hep frenle git ya hala. Ya istersen yol gösteririm kaybol. Israr yok gelenek değilsin rahat ol. Zaten topladım geleceğimi zar zor. Başına gelenleri artık bizden sor. Tuttum hep kendimi boşa, uyuzum inan geldiğim yaşa. Yaşıtlarım tiki yaşantımız solo yaşadığım iş sarayda paşa. Konuş aşağı aşağı artık tanıyorum seni fazla. Özgür hislerin tadı başka, bu yüzden koptum senden çok pardon.
Gezip gördüm kızım bak şari yetiş hızıma.
Oğlum
Uyan kan uykusundan, sadece yarınlara düşle, buna yok ki bulan mana. Rahat ol buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla, kabul et kabul et kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla. Cat, kedi, pussy beni kesmedi.
Şeker, şeker.
Ah, S, ah, S, ah, esmer blackberry, ah. Testim sensin hayat beni kesmedi. Ah, beş gram yersin baban seni beslesin ha. Hes kolu telsiz alışveriş çok yeni, benim üstüm başım pahalı. Geceleri olunca hep elim kolum bağlı. Yatış sakin ghetto etkiledi beni ve dağıtıyor odamı. Sağ sola dağıt o cebindeki papağanı. Konuşma carpe diem yaşayalım anı. Etkiledi bak adımın yanındaki tik. Restoranda bıraktım yüklü tip ha. Yattım kalktım bağladım o ip ha. Harca baka kalmasın nakit laka. Hay seni isterim ısrarla, ısrarla. Bozmadım hiç bak mentalitem sağlam. Gezip gördüm kızım bak şari yetiş hızıma.
Buranda.
Uyan kan uykusundan, sadece yarınlara düşle, buna yok ki bulan mana. Rahat ol buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla, kabul et kabul et kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla.
Nasıl?
Bizim ses geçti.
Geceler kardeşim.
İyi geceler.
Nasıl koydum ama herkese ya, böyle bir oyuncu olabilir mi?
Twist iyi geceler de. Twist iyi geceler de.
Geceler de söyle.
<laughs> Lan amına koyayım, sen beni nasıl öldürdün?
Ametist'e bana para atsanıza.
Gel bir de.
Kestim yok, ben gidiyorum. <laughs> Ametist'e az bir şey para atabilir.
Ya.